Bütçe bize ne diyor? Gider kalemi 11 trilyon 89 milyar. Peki ne kadar gelirimiz olacak? Gelirimiz ise 8 trilyon 430 milyar. Yani 2.7 trilyon ortalama söylüyorum açığımız var. Bütçenin dörtte biri yok. AK Parti iktidarı diyor ki 21 yılın sonunda Türkiye'nin ihtiyacını imkanları karşılamıyor. Eğer Türkiye'nin imkanları, Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılamıyor ise dünyada 200 küsür ülke var. 180-190 ülke açlıktan ölmesi lazım. Nefes alamaması lazım. Türkiye gibi ekonomiyi olumlu etkileyen, olumlu tetikleyen bütün nimetlere sahip bir ülkede eğer biz denk bütçeyi kuramıyor isek ya o ülkede beceriksiz bir iktidar vardır ya ülkede çok büyük hırsızlık, arsızlık, israf ve adaletsizlik vardır veya o ülkede çok büyük tehlikeli bir işbirlikçilik vardır ki onu da Filistin olayında gördük ve yaşıyoruz.